Efendim günaydınlar. Beykent T V ekranlarından Biz Bize programıyla canlı olarak sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz programımızda her gün farklı konulara eğiliyoruz. Bugün de yine hem güzel hem merak uyandıran hem de önemli bir konu konuşacağız. Hem yöneticileri hem yönetici adaylarını ekran başına bekliyoruz. Aslında herkesi bekliyoruz. Sadece yöneticiler için değil, hepimizi ilgilendiren konularımız var bugün sizler için. Yönetici ve yaşam koçu Sarp Ertekin Beyefendi yayınımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız Sarp Bey?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok iyi, teşekkür ediyoruz. Güzel bir güne sabaha uyandık yine tekrar.
Evet, evet, hep beraber.
E, sizi yakından tanıyalım. Sonrasında e, bugün böyle çok güzel konuşacağımız, öğreneceğimiz şeyler olacak sizden. Bunlara değineceğiz.
Tabii, tabii, memnuniyetle. Ben Sarp Ertekin. E, uzun yıllardır, yaklaşık on altı senedir uluslararası bir şirkette e, yönetici olarak çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı zamanda da boş vakitlerimde keyif aldığım bir alan olarak koçlukla ilgileniyorum.
Süper.
E, bunu da mümkün olduğu kadar profesyonel yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Hem yöneticisiniz bu arada, yöneticisiniz yani, hem de bunun koçluğunu da yapıyorsunuz bir yönetici olarak.
Evet, evet.
Ne kadar hoş, yani birinci ağızdan o zaman dinlemiş olacağız bugün her şeyi.
Estağfurullah.
E, ne zamandır peki, e, şimdi yöneticiliğin dışında koçlukla da ilgileniyorsunuz? E, ne zaman bu alana böyle biraz e, yöneldiniz diye merak ettim ben şu anda.
Tabii ben şimdi on altı yıldır şirket içerisinde çalışıyorum. Ee, ilk başladığım yılların yaklaşık üçüncü ya da dördüncü yılı ekip yönetmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o yıllarda da hep tabii ekibimdeki insanları geliştirmek adına koçluk yaptığımı düşünüyordum. E, aslında onlara ne yapmaları gerektiğini söylüyormuşum.
Hı hı.
Ee, daha sonra şirket içerisinde bir koçluk eğitimine katıldık. O zaman fark ettim ki ben aslında koçluk yapmıyormuşum.
Hı hı.
E, çünkü insanlara ne yapılacağını söylemek, biraz daha onları yönlendirmek tam olarak koçluk değilmiş. E, o zaman böyle bir kendi içimde aydınlanma yaşadım. Ve sağ olsun da şirketimiz o anlamda çok destek oluyor. Bizleri yurt dışına gönderdi. Daha uzun süreli bir beş günlük e, eğitime katıldık Londra'da.
Süper.
E, orada tabii uluslararası koçlarla çalışınca hem kendi hayatımda hem başkalarının hayatında yaptığımız demo çalışmalarıyla ne kadar fark yaratabileceğini gördüm bu sürecin. E, döndükten sonra da şirket içerisinde öğrendiklerimi bir yandan paylaştım. Hem de Türkiye'de bununla ilgili eğitim kurumlarından e, uluslararası sertifikasyonlarımı tamamladım.
Hı hı.
O şekilde bir yolculuk başladı.
Süper.
Şu anda da estağfurullah, <laughs> teşekkür ederim.
Profesyonel bir koç duruyor karşımızda o zaman. Ne kadar hem yurt içi hem yurt dışına çeşitli eğitimlerle de birlikte. Bu gerçekten çok önemli, önem, önemini konuşacağız. Özellikle iş hayatında çok bence önemli bir yer ediniyor. İlgilendiğiniz alan, verdikleriniz. Bunlardan da bahsedeceğiz ama dediniz ki hani insanlara ne yapacağını söylemek, onları yönlendirmek aslında koçluk değilmiş dediniz.
Hı hı.
Yurt dışında eğitimler aldınız, gelen koçlar oldu, onlarla görüştünüz ve bu şekilde bunu kavramış oldunuz. Peki koçluk nedir diye sorayım ben size, merak ettik biz de.
Tabii, tabii, tabii. Yani koçlukla e, mentorluk aslında biraz birbirlerine karıştırılıyor. E, Bir koç karşındaki kişinin, yani biz ona danışan diyoruz aslında, kendi potansiyelini açığa çıkartmak için ona aydınlanabileceği sorular soruyor.
Hı hı.
Bu şekilde ayna tutuyor.
Hmm.
Diğer türlü genelde biz e, yaşamda o telaşla beraber insanlara ne yapılacağını söylediğimizde, ne yapması gerektiğini söylediğimizde ya da onlara tavsiye verdiğimizde koçluk yaptığımızı düşünerek maalesef yanlış yönlendirebiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden burada koçlukta en önemli kişi danışanın ya da kişinin karşılaştığı sorunu kendi verdiği kararla üstesinden gelebilecek şekilde yönlendirebilmek, ona bu şekilde ayna tutabilmek diye kısaca özetleyebilirim ben.
Evet. Çok güzel. Peki, e, bir hani koçla çalışmanın kişilere faydası nedir?
Hı hı.
Neler katıyor insanlara? Mesela sizin hayatınıza ne kattı? Şimdi kendi kendinizin koçu olabiliyor musunuz farz-ı misal?
Evet, şöyle oluyor. Zaten o kadar çok kişiye bu tarz soruları sorduğunuz için bir anda o güçlenmiş kas haline geliyor bizde de.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla günün içerisinde koçluk yaparken aslında koç da kendi karşılaştığı sorunlarla beraber bu soruları kendisine sorma kasını güçlendirmiş bir halde güçlenebiliyor hayatta.
Hı hı.
Ama biz yandan da biz koç olduk demiyoruz. Bizim de hani kendi üst düzey master koçlarımız var.
Hı hı.
Onlardan da kendi gelişimimiz adı altında mümkün olduğu kadar koçluk almaya devam ediyoruz.